Selam herkese. Bugün Celal Şengör'le ilgili birkaç bir şey söylemek istiyordum da. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorduk. Ya Celal Şengör çok fazla fazla elitist değil mi? Yani böyle hani elit olan insanları sevmemekle benim söyleyeceklerimin bir alakası yok. Kendini olabildiğince geliştirmek, bilimsel perspektifte durmak, işte ne diyeyim aydınlanmacı olmak, bunlardan yana bir sorun yok da sınıflı toplum yapısını desteklemek ve sınıflar arası geçişi de imkansız hale getirmek, yani buna inanmak yani. Ya bu bana böyle çok şey geliyor ya. Bu kadar da olmaz diyorum yani. Hani Celal Şengör zaten biliyorsunuz demokrasi karşıtı bir adam yani, öyle söyleyebiliriz. Demokrasiye inanan bir adam değil. Ya vasatın iktidarıdır falan, hani o kafalar var ya. Tabii ki yani orada doğruluk payı var bence. Ben burada tamamen kendi fikrimi söylüyorum ama ya şöyle bir durum da var. Şimdi ben Celal Şengör'ü eskiden beri çok severim, tamam. Takip ediyorum. Ta böyle Teke Tek'teki ilk yayınlarından beridir falan. Severim yani. Ama ya ara ara böyle çıkışmaları, söylediği konular hep yani şöyle bir şey var. Bu adam Cumhuriyet aristokratı konumunda kendisini konumlandırıyor ve burada durmak için çok uyumsuz bir şekilde davranıyor. Yani böyle normal insan gibi davranmıyor yani. Aynısı İlber Ortaylı'da da var. Abi yani bu kadar böyle davranmanıza gerek yok ya. Yani anladım, çok kültürlüsün de mesela şeyin yani bu işte soylulukla ilgili olan bir şeyleri var, bir yapıları var. Hani böyle bir şey kasıyorlar sanki. Bir imaj kasılıyormuş gibi geliyor bana. Hani gördüğüm kadarıyla. Çok büyük böyle bir hikaye şey anlatısı var. Cumhuriyet aristokratı hikayesi vardır ya, beyaz Türkler falan derler. Yani zaten onlardan birisi Celal Şengör'ün dedesi galiba ya da babası. İşte bu Türkiye'deki şeker fabrikaları, pamuk iplik fabrikaları falan o tip şeylerin malzemelerin buraya getirtilmesiyle ilgili bir işler yapıyor. İşte ithalat ihracat şirketleri var. Daha önce liman oluyor sonra o. Kitabını falan da dinledim ben. Full komple. Celal Şengör'ü de hani severim. Bilim felsefesi vesaire konularında çok iyi olduğu için bana da çok şey katmıştır perspektif bakımından. Fakat bu yanı böyle beni rahatsız ediyor. Aynı zamanda da rahatsız ediyor. Ben normalde bu konuda bir tavır takınmıyordum yani kendi içimde. Hani o da buna inanıyor, bunu seviyor falan diye. Çünkü ben bu aristokratik yaklaşımları neden sevmiyorum diye düşününce şeyi fark ettim. Ya bu insanlar kendi avantajları olduğu için, kendileri çok avantajlı olduğu için belli bir konuda bunu koruyacak şekilde davranıyorlar.
Ya bu şeye benziyor. Mesela üniversiteler açıldı. İşte her yer üniversite oldu. Üniversitelerin kalitesi düştü. İşte Celal Şengör hep der ya, Türkiye'de kesinlikle üniversite yoktur. Yok abi yok üniversite öyle bir şey yok abi falan <laughs> gibi bir şey var. Yok abi yok yok öyle bir şey. Bir İTÜ var falan gibi bir şey var. Nasıl olamaz ya? Bir de yok da mesela var ya hep ya hiç mi yani? Hani bir İTÜ var, o çok iyi. Müthiş yani gerçekten bizim işte hani Tomur Togo falan. İşte hocamız vardı çok meşhur falan. Ama diğerleri berbat. Fatihciğim berbat. Ya <laughs> hocam yani bunun bir arası yok mu? Mesela bazı üniversitelerin bazı fakülteleri daha iyidir. Bazı dönemler çok güzel üretim yapılmıştır orada ya da çok iyi bir ekol orada oluşmuştur. Diğer şeyleri, nesilleri etkilemiştir. Böyle bir şey yok yani. Hani böyle bir şey yok mu daha doğrusu? Berbat. Hayır, aslında olan şu. Üniversiteli olmak daha önce ayrıcalıklı bir şeydi. Şu anda üniversiteli olmak artık ayrıcalıklı bir şey değil. Artık normalize oldu. Kalitesi çok fazla düşmese bile hani yayıldı, tabana yayıldı. Artık ayrıştırıcı bir ayırtıcı, benim kendimi diğerlerine ayıracağım bir özellik olmaktan çıktı. O yüzden de berbat artık. Yani bu şuna benziyor. Ben gidiyorum. Abi Alaçatı berbat ya, her yer Türk. İşte ne bileyim bir yere gidiyorum. Aa, orada herkes her yer Türk abi, böyle böyle dolmuş yani, artık gidilmez. Eski şey yok. Eski havası yok. Eski havası yok çünkü sen kendini orada bu şeye benziyor aynı zamanda. İşte atıyorum yüz yüzeyken konuşuruz. Abi ben onları daha adamlar yani ilk sahnelerinden beri tanıyorum ben Kaan'ı falan. İsimlerini de bilmiyorum, hani uyduruyorum şu an. Ya ben onları bilirim. Sonra işte çok büyüdüler ama artık o kadar dinlemiyorum. Niye? İşte yani ben herkes yokken ben vardım. Ben ayrıştırıcı, ben sizden farklıyım. Abi tamam bak, şehir hayatında kendini diğerlerinden ayrıştırmak için mutlaka bazı şeylere odaklanırsın. Bazı şeyleri kullanırsın. Bu da onlardan biri olabilir ama bunu o hani yaratılmış olan, oluşmuş olan demokrasinin içerisinde, şarkı konusu için söylemiyorum. Üniversiteler ve Celal Şengör bağlamında söylüyorum. Bunu bu şekilde söyleyip televizyonlara çıkıp ben senden üstünüm, ben hepinizden üstünüm, ben sizden çok üstünüm, ben şundan dolayı sizden üstünüm, ben bundan dolayı sizden üstünüm. 3 nesil önceniz üniversite mezunu değilse, işte Alman bakıcınız olmamışsa işte cahilsiniz. İşte ne bileyim köylü geçmişiniz varsa cahilsiniz. Yani bu şuna dönüyor aslında. Sınıflar arası geçişi müsaade vermeyen, sosyal statü olarak da böyle bir cemiyet hayatını aslında önceleyen kapalı bir sosyal yapıyı aslında sunuyor şeyde Celal Şengör. Diyor ki yani bu böyle olmalıdır bence. Ya bu O tarafta hani sen o tarafta böyle olmalıdır değil. Abicim senin amcan Furuko'yu kurmasaydı, amcan, dayın, kuzenin neyse Furuko'yu kurmasaydı, sen bunu yapamasaydın, sen bugün üniversiteye giren birisi olsaydın, zar zor üniversiteye giden birisi olsaydın aynı şeyi söyleyecek miydin? Ben kesinlikle üniversite okumamalıyım. Yok, ben kesinlikle üniversite okumamalıyım. Aristokratlar okumalı. Böyle mi diyecektin? Ya da başkası sana cahil dediği zaman sen ne diyecektin yani? Abi ben cahil değilim, ben okuyorum. Bak seninle aynı şeyleri, aynı bölümlerden mezun olduk, şöyle olduk, böyle olduk. Hayır ama ben yaşamı kültürel taban olarak ben bir hikaye anlatısı bakımından ben aristokrasiye sırtımı dayayabiliyorum. Çünkü benim köküm belli. Soyluyum ben, sen soysuzsun. O yüzden ben kral olmalıyım gibi. Bu feodal kafalar yani o Türkiye'nin sosyokültürel yapısına, sınıflı toplum yapısına uymayan, çok oluşmamış böyle zaten sakil duran hani böyle bir o olmuyor yani, orada garip duruyor. Yani lordluk istiyor, düklük istiyor gibi aslında ya da böyle yani çok soyluluk hani üzerinden. İlber Ortaylı da aynı şeyi yapıyor. İlber Ortaylı'da da benzer hikaye var. O da işte bilmem kimin, onlar cahildir, bunların kafasını sikeyim. Yok şunlar <laughs> şöyledir. Bunlar böyledir. Abi neden öyle olsun ki? İlla öyle olması mı gerekiyor? Yani bu tabii ki sansasyon yaratma maksatlı olarak yapılan bir şey. Hani o ikisi de sonuçta televizyonda bir çeşit toplum önderi gibi bir şey konumları var. Ben bu tarafta şey tarafındayım ya. Hani makul bir yerde durulacaksa ahlaklı bir yerde durulmalıdır. Bence makul olan yer ahlaklı bir yer olmalıdır. Yani bu makul değil abi. Şu cahildir, bu cahildir. Ben kendime dönüp bakıyorum. Yok oğlum, ben cahil mahil değilim. Hani cahil kendisinin cahil olduğunu hiçbir zaman anlayamaz üzerinden şey yapalım, yapacağız desek. O da şuna benziyor o zaman. İlber Ortaylı ya da herhangi bir insan, herkes kendisine dönsün ve şöyle bir paranoyanın içerisine sokabilir kendisini. Acaba ben zihinsel engelli miyim? Bir insan zihinsel engelli olup olmadığını da kendi zihniyle bakacaktır. Yani bir e, zihin kendini analiz edecektir. Onu da kendi bilgisiyle yapar. Zihin engelliyse onu da saptayabilecek bir beceriye sahip olmaz. Öyleyse bu her zaman olabilir. O zaman dünya düzdür. Yani hani düz de olabilir. Dünya düz de olabilir. İşte ne bileyim uzaylılar kesin var da olabilir. Yani bu tespit edemeyeceğimiz, yanlışlayamayacağımız şeyler üzerinden yeşil hangi yeşil, yeşil nasıl bir yeşildir, yeşil hangi yeşildir? Kafamızda işte atıyorum otomobil dediğimiz zaman kafamıza ne canlanıyor? Ne bileyim hani. Yani bu onun gibi. Yani ortak bir şey yok yani ortada tam manasıyla ve hani bunun bir sonu yok yani. Cahillik üzerinden böyle şey anlatma çabası. Ne diyeyim? Toplumu ayrıştırma. Toplum bana kalırsa yani şöyle bir ayrıştırma var toplum içerisinde. Ee, Ekonomi ve göç bazlı, hani ekonomik ve ekonomik göç ve işte hani köy kent en önemli ayrımlar. Bir de işte işçi sınıfı mı, küçük burjuva mı, yoksa hani atıyorum bürokrat sınıfı mı? Yani o tip şeyler daha belirleyici. Tüccar sınıfı, bürokrat sınıfı, işçi sınıfı gibi şey yapabiliriz. Yani bunlar daha kıymetli. Bunlar daha önemli. Ha, etnisite bazlı olarak ayrımlar var. Ama burada konuşulan konu etnisiteden ziyade daha çok sosyokültürel yapı, sosyokültürel, ekonomik aynı zamanda. Asıl merkezde zaten ekonomi var bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bizim atıyorum kundura fabrikalarımız var. Biz fakirleri çalıştırıp bir sürü kundura ürettiriyoruz. O yüzden ben senden üstünümün farklı bir tezahürü bu aslında. Bu şey değil. Her şeyden önce iletişimsel manada bu bir fact, bir gerçeklik zaten. Sen benden daha fazla kaynağa erişimin var. Verdiğin kararlar çok daha fazla hayatı etkiliyor. İşte ekonomiye yön verebiliyor falan filan. Evet, senin benden fazla şeyin var, imkanın var. Ben bunu anlıyorum, buna saygı duyuyorum. Tebrik ediyorum. E, yani ne kadar güzel. Hiç kimse o kadar eşit değil. Bunu anlayabilirim. Benim sahip olduğum şeyler var, başkaları sahip değil. Ben ona sahip olmayabilirim. Bunu gayet iyi anlarım. Kıskanmak değil. Hani ben en fazla imrenebilirim buna. Kıskanmam. Ama sen de bana dönüp aşağılama be. Sen de dönüp sen cahilsin, sen şöylesin. İşte bunlar bilmezler. Onlar anlamazlar, onlar bilmezler. Bu konunun gittiği başka bir yer görmüyorum ben. Hani bir insanı olduğu haliyle kabul etmemek. Hani vardır ya bir insanı olduğu gibi kabul ettiği. İnsanı olduğu haliyle kabul etmemek, onun önünde bir çeşit engel çıkarmak. Bu Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki ya da işte sonraki dönemlerdeki parasız yatılılar falan var ya. Onlara da şey yapmamak yani. Ya canım birisi geldi şimdi. Ya köylü bir çocuk. Durumu da yok. Böyle yani garip de bir hali var. Kara kuru da bir şey. Yani çok bizimkilerin yanına yakışmıyor. Ben çok şey yapamadım. E bu o. Yani bu ona benziyor. Yani sen o çocuğun da sınıf atlamasını istemiyorsun demek. Yani benim vermeyeceğim, benim oyuncağım vermeyeceğim demek gibi bir şey bu. Elit. Elitim. Ben elitim ve yerimi sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Gideceğim başka bir yer yok. Zaten ben servet yediğim. Benim babam da servet yediğiymiş. Örnek veriyorum. Celal Şengör için söylemiyorum. Bu toplum sınıfı açısından söylüyorum. Yani bunların dertleri, hayata bakışları sonuçta herkesin farklı. Hani ben bunu konuşurken burada, yani alakasız bir şekilde bunu konuşurken başkası atıyorum yani böyle 55. birasını içip birader ben senin dediğin mevzuları ben anlamıyorum, sen kafa açıyorsun be birader falan diyebiliyor yani, anladın mı?